Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stickman Annihilation 4 oynayacağız. Ve bu arada benim 85.000 param var ve 984 param var. İşte burada. Göstereyim isterseniz. Burada. Hadi sizden başlayalım ilk önce. Arkadaşlar bu arada alttan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Trilli. Şaka yaptım şaka. Tank ile oynayacağım. Hadi. Oh. Arkadaşlar bu arada benim kanalıma abone ve like atmazsanız bir yıldır video gelmeyecek. Bir yıldır. Bir yıl bir video gelmeyecek. O yüzden şu alttan abone ol ve like at. Yoksa bir yıl video gelmez. Arkadaşlar bir dakika. Evet geldim arkadaşlar. Az önce reklam çıkmıştı. Arkadaşlar ya reklam çıkıyor benim telefonumda. Neyse şöyle Darkness'a başlayalım değil mi arkadaşlar? Şöyle Bakalım neyle oynayalım. Winch ile oynayalım. Ama değiştirmek istiyorum. Evet başlıyorum. Arkadaşlar biraz kaslı. Arkadaşlar şu anda az çok reklam geliyor ya. Çok sinir oluyorum şuna. Evet. O. Arkadaşlar bakın şurada skorum var. Evet. Exit diyeceğim. Ah, bu sefer reklam gelmedi. Non-stop oynayacağım. Non-stop. Burada motosiklet ile oynayacağız. Motosiklet burada çok iyi. Ah, şöyle gidelim. Patır çutur, patır çutur, patır çutur, patır çutur. Patır çutur, pasır, çutur, çatır, çutur, çat, pat, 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 pat. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar az önce reklam çıktı. Tekrar oynayacağım. Arkadaşlar şimdi bomba aracı ile oynayacağım. Yani kamyonet ile. Arkadaşlar şu düğmeye bastığımızda ne oluyor göstereyim mi? Bu oluyor işte. Tekrar arabayı ben böyle gideceğim.
Ya ben böyle gideceğim. Arkadaşlar işte çok yakından olursa böyle görünmez araba yapabilirsiniz böyle. Görünmez bir tane araba yapabilirsiniz. Kendi kendine giden araba yapabilirsiniz böyle. Evet. Arkadaşlar ben çıkıp geliyorum. Geldim arkadaşlar. Şimdi speed oynayacağım. Speed. Speed oynayacağım. Evet. Burayı bununla oynayacağım. Bu çok iyi. Rokete basarak oynayacağım. Hem bak gaza basacağım hem de rokete basacağım. Arkadaşlar bu arada bu en iyi araba. Yanıyor. Evet. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Video bu kadardı. Alttan abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Eğer 10 abone olursanız eğer videoya 10 abone 10 abone, eğer kanalıma 10 abone olursanız ikinci bölümü gelecek. Kendinize iyi bakın. Bay bay.